Bir vlog kamerasından ne istersiniz? Ekranı öne dönebilsin bir kere. Beni iyi netleyebilsin, netlik kaçırmasın, kolay kullanılabilsin, üzerindeki mikrofonlar iyi olsun, harici mikrofon desteklesin, görüntü sabitlemesi iyi olsun, taşınabilir olsun, kolay kullanıma sahip olsun. Olsun olsun da böyle makineler bulmak kolay mı? Maalesef pek kolay değil ama elime ZV-1 geçti ve bir aya yakın süredir de deneyimliyorum. Bu videoda ZV-1 ile ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Çok fazla da teknik özelliğe girmek istemiyorum çünkü bu ürünü satın alacak insanlar tahmin ediyorum ki bu ürünün teknik özelliklerinden çok kullanım kolaylığına ve vlog performansına takılacaklar. Yani iyi vlog çekebiliyor muyum? Fotoğraf çekmek istediğimde iyi fotoğraf çekebiliyor muyum? O yüzden yüzeysel olarak teknik özellik bölümünü hızlı şekilde geçelim. Yaklaşık 300 gram ağırlığa sahip, dolayısıyla oldukça hafif taşınabilir. Zaten boyutları görüyorsunuz. Kış aylarında hele ki montunuzun cebine koyup yanınızda rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Yaz aylarında da ufak bir bel çantasına bile sığabilir. Hatta yani pantolonunuzun cebine bile zorlasanız sokabileceğiniz bir kıvamda. Bu da ZV-1 gibi kompakt makineleri vazgeçilmez kılıyor diyebilirim. Çünkü vlog çekerken yanınızda kocaman bir makinede taşıyabilirsiniz. Beni çeken makine şu an aynasız bir fotoğraf makinesi. Üzerinde kocaman lensi var. Kendi gövdesi büyük. Bundan 3-4 tane koyabileceğiniz hacmi kaplıyor. Öyle olunca da onunla mı video çekmek istersiniz yoksa bununla mı video çekmek istersiniz? Veya hangisi motive eder? Tamam, o büyük daha iyi görüntü kalitesi sunuyor belki ama her zaman yanınıza taşımak isteyeceğiniz bir boyutta mı? Kesinlikle değil. Bu alanda da çok fazla model yok açıkçası. Sony ZV-1 neredeyse rakipsiz. O yüzden uzun zamandır merak ettiğim bir cihazdı. Fırsat bulmuşken, elime geçmişken incelemek istedim. Bu arada ürünle ilgili genel olarak övgülerimi paylaşacağım. Çok fazla olumsuz yönü yok. Videonun sonuna doğru olumsuz yönlerinden de bahsedeceğim elbette ama niye bu kadar övüyorsun derseniz aslında övmek istediğim veya sevdiğim, gerçekten iyi olduğunu düşündüğüm ürünlere kanalımda yer vermeye çalışıyorum. Yani burada kötü ürünleri çıkartıp da onları övmek istemem. Onun yerine sevdiğim, beğendiğim ürünleri anlatıyorum. Bunları sizlerle paylaşıyorum. Yanlış anlaşılmasın, kesinlikle bir sponsorluk vesaire söz konusu değil. Tamamen deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Lafı fazla uzattım, farkındayım. İsterseniz diğer özelliklerden biraz bahsedeyim.
Kompakt makine dedik. Lensini değiştiremiyorsunuz. 24-70 mm odak aralığına sahip. 1.8 ile 2.8 diyafram aralığında minimum değere sahip. 1 inçlik sensörü var ve bu sensör yaklaşık 20.1 megapiksel çözünürlük sunuyor. Yeterli değerler bunlar da. Elbette burada APS-C olsaydı, yani 1.5 çarpanlı bir sensör olsaydı tadından yenmezdi ama öyle bir sensörü böyle bir makinenin içine sığdırmak da o zaman pek mümkün olmuyor. 1000 küsür miliamperlik bir bataryası var. Batarya konusuna birazdan değineceğim. Çünkü orada belli başlı soru işaretleri var. 4K video kaydı yapabiliyor 30 kareye kadar. Ayrıca ağır çekim özelliği var ki buna da yine birazdan değineceğim. Ve görüntü sabitleme konusunda da ne deniyordu bu steady shot denilen görüntü sabitlemeyi yine içerisinde barındırıyor. Yürürken video çektiğinizde izlenebilir bir seviyede video elde edebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir avantaj. Sony ZV-1'in biraz fotoğraf performansından bahsetmek istiyorum. 20 küsür megapiksellik bir sensör çözünürlüğü var dedik. Yani 20 megapiksellik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yeterli mi? Bence yeterli. Üzerinde ND filtre var. ND filtre ile de daha farklı efektler elde edebiliyorsunuz. Ve netlik performansı, netlik hızı gayet yerinde. Fotoğraf tarafı ile ilgili daha fazla söylenebilecek söz yok diye tahmin ediyorum. Benim dikkatimi çeken bir detay da dinamik aralığının yeterli olması. Dinamik aralıkla alakalı birkaç tane fotoğrafı da şuralara bir yere yerleştiririm. Beni gerçekten mutlu etti fotoğraf tarafı. Ama elbette bu cihazı satın alacak insanlar fotoğraf tarafı için değil de video tarafı için alacak. O yüzden vakit kaybetmeden video tarafını anlatmaya başlayayım. Bu cihazla az önce belirttiğim gibi 4K 25 kare, 30 kare de yapabilirsiniz ama Türkiye'de 50 Hz 25 kare muhabbetinden kaynaklı 25 kareyi tavsiye ediyorum sizlere de. Video kaydı yapabiliyorsunuz. Ve bu video kaydını gerçekleştirirken görüntü sabitlemesini de kullanabiliyorsunuz. Steady Shot var. Hem dijital hem optik olarak görüntü sabitleme ile gerçekten sabit videolar çekmek mümkün ama bu konuda wow dedirttirmedi beni açıkçası. Yani çok daha iyi yapan profesyonel aynasız makineler var. Bunlar da iyi ama boyutuna karşılık iyi. Yoksa daha iyi olabilir mi? Kesinlikle daha iyi olabilir. Ama dediğim gibi hani şu şartlar altında beni mutlu etti. Bunu da altını çizeyim. Full HD'de kayıt yapabiliyor tahmin edersiniz ki ama Full HD'den de öte 240 kare ve sıkı durun 960 kare video kaydı yapabiliyor. Ağır çekim, 40 kata kadar ağır çekim görüntüler kaydetmek mümkün ZV-1 ile. Evet, o zaman çözünürlük düşüyor, ışık biraz kararıyor eğer ışığınız yeterli değilse ama Çok enteresan kareler elde etmek mümkün. Hele dedik ya vlog kamerası diye. Vlog çekerken rakip vloggerlardan ayrışmak için farklı özelliklere ihtiyacınız var. Onlardan bir tanesi de Sony ZV-1'in ağır çekim özelliği olabilir. Çünkü ağır çekimle daha sinematik görüntüler elde edebiliyorsunuz. Anı yavaşlatarak daha farklı detay görüntüler elde edip sahneler arası geçişleri çok daha keyifli hale getirebilirsiniz. Ve özellikle 960 kareyi bir kenara bırakırsak 240 kare tarafında çok iyi iş çıkarttığını söyleyebilirim. 960 karede de iyi bir ışık kaynağı altında video kaydı yaparsanız o zaman da iyi bir sonuç elde edebilirsiniz kesinlikle. Özellikle Instagram, Twitter gibi platformlarda böyle ağır çekim görüntüleri paylaşmak isterseniz çok iyi ve ilginç kareler elde etmeniz olası. Sony ZV-1'i tam anlamıyla vloggerlar için tasarlamış. Hatta arkada kutusunu görüyorsunuz. Bakın üzerinde ne yazıyor? Vlogçuluk için tasarlanmış diye. Üzerine basa basa vurgulamışlar. Bu sadece lafta kalmamış, icraata da dökülmüş elbette. Vlog için özelleştirilmiş avantajlarına da biraz değinmek istiyorum bu makinenin. Üzerinde şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şurada fotoğraf deklanşörümüz var. Zoom, zoom in, zoom out yapabileceğimiz bir tekerlek var. Ayrıca şurada kırmızı halka bir düğmemiz var. Bu düğmede video kaydı için kullanabileceğimiz düğme dikkatinizi çekmiştir. Normalde makinelerde video kayıt düğmesi ufacık olur. Bit kadar olur ama burada deklanşörle aynı boyutta yapmışlar. Hatta ben de zaman zaman fotoğraf çekmek istediğimde video çekme tuşuna da bastığım oldu. Çünkü boyutları benzer olduğu için insan arada karıştırıyor ama makineye alıştıktan sonra bunun farkını ayırt etmeye başlayabiliyorsunuz. Öte yandan C1 olarak geçen, yani işte kişiselleştirilebilir tuşumuz var bir tane. Bunun üzerinde ayrıca bir insan bir de manzara dağ resmi var. Bu tuş sayesinde de arka planı bulanık hale getirebiliyorsunuz. Bu da özellikle daha sinematik, daha profesyonel makinelerle çekilmiş efekti oluşturmak isteyen kullanıcılar, vlogçular için önemli bir avantaj. Daha önce hiçbir makinede görmedik diye hatırlıyorum bu özelliği. Çok da güzel bir özellik olmuş. Diyafram değerini en düşüğe çekiyor ve böylece arka taraf çok daha bulanık oluyor. Arka planla sizi ayrıştırarak gözü daha az yoran bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Bu da önemli bir avantajı ZV-1'in.
Şu anda ZV-1'in video performansını görüyorsunuz. 4K 25 kare kaydediyorum. Sesi üzerindeki mikrofondan alıyorum. Üzerinde de dead kit'i var. Yani 3 kapsülden bir tanesi çalışıyor ve bana doğru olan sesleri alıyor. Diğer çevresel sesleri olabildiğince engelliyor. Aynı zamanda arka taraf bulanıklaştırma özelliğini de aktif ettim. Bu sayede arka taraf daha bulanık ve daha sinematik gözüküyor.
Sizce nasıl? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.
Şimdi hep görüntü üzerine konuştuk. Güzel görüntüler elde edebiliyorsunuz dedik ama video çekerken en önemli konulardan biri, hatta görüntü kalitesinden de önemli bir konu var ki o da ses. Eğer bir videonuzun sesi iyi olmazsa dışarıda video çekerken otomobillerin gürültüsü, yoldan geçen insanların gürültüleri veya inşaat sesleri, öte yandan rüzgarın sesi mikrofonlara girdiğinde sizin sesiniz az duyulduğunda işte o zaman insanlar videoyu yarıda bırakıyor. Hatta 30 saniye sonra tak diye çıkabiliyorlar. Bunu engellemek için Sony çok güzel bir yenilik yapmış. Kutudan şöyle bir aparat çıkıyor. Bu aparata geleceğim ama ondan önce kameranın üzerindeki mikrofon kısmından biraz bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kocaman bir mikrofon kısmı var. İçerisinde 3 kapsüllü bir mikrofon seti var. Bu mikrofon seti çok daha iyi bir ses elde etmenizi sağlıyor. Öte yandan kutudan çıkan bu rüzgar engelleyici tüyle bunu buraya hot shoe girişine takabiliyorsunuz. Bu arada normalde kompakt makinelerin neredeyse hiçbirinde hot shoe girişi görmezken Sony ZV-1'e eklemiş. Bu da harici mikrofon takmak istediğinizde shotgun olabilir veya yakın mikrofonu olabilir veya ışık olabilir, flash olabilir. Onları takmak istediğinizde burada çok güzel bir avantaj. Buraya hızlı şekilde takabiliyorsunuz. Harici bir adaptör vesaire derdiyle uğraşmıyorsunuz. Hot shoe girişine aynı zamanda bu rüzgar engelleyici tüyü takabiliyoruz. Bunu taktığımız anda 3 kapsülü tek kapsüle düşürüyor ve kameranın önündeki seslere odaklanıyor. Yani siz kendinize şöyle tutup video çekmeye başladığınızda, bu arada makinenin güzel avantajlarından bir tanesi de ekranı çevirdiğinizde otomatik olarak açılıyor. Kayda kendiniz basıyorsunuz ancak. Açıyorsunuz. Bu şekilde video çekmeye başladığınızda sokakta gürültülü bir ortamda bile kayıt yaparken mikrofon size odaklanıyor ve sizin sesinize öncelik veriyor. Böylece daha temiz bir ses elde edebiliyorsunuz.
Mesela şu an arkamda gemilerin cırtıları çıkıyor. Şöyle döneyim, aynı sesi bakalım nasıl duyuyorsunuz. Değişmiştir diye tahmin ediyorum.
Vloggerlığın bir ötesi var. Bunu tripoda sabitleyip ürün tanıtımları yapmak, makyaj videoları çeken pek çok insan var. O tarz kutu açılış videoları olabilir. Şöyle Danla Bilic gibi mesela makyaj malzemelerini kameraya göstermek istediğinizde ürün gösterme özelliği var. Bu özellik sayesinde zaten hızlı olan netlik daha da hızlanıyor ve şu şekilde Product Showcase diye geçiyordu galiba. Hızlı şekilde kameraya tuttuğunuzda netlik ürüne geçiyor. Bu da gerçekten güzel bir avantaj olmuş. Yani şöyle kısaca toparlamak gerekirse daha anlatacağım çok şey var ama Sony ZV-1 tam anlamıyla vloggerlar için tasarlanmış bir makine.
Fazlası var, eksiği pek yok. Eksik konusuna da değineceğiz elbette. Daha önce bahsettim ama tekrardan bahsetmek gerekirse harici mikrofonlarınızı takabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj. Yani ufak makinede bunu görebilmek beni çok mutlu etti. Sony hangi özellik varsa getirin ekleyin, buna da koyun, onu da koyun, şunu da koyun demiş. Acımamışlar, koymuşlar gerçekten. Mikrofon girişinin altında multi olarak adlandırılan bir giriş var. Bu girişte beni mest etti. Ancak micro USB yuvası. Yani burada Type-C'yi görmek isterdim. En önemli eleştirim, bu cihazla ilgili en önemli eleştirim bu olacak aslında. Şurada Type-C yuvası görseydik çok daha iyi olurdu. Peki bu multi girişi ne işe yarıyor? Beni mest etti dedim ya. Üzerinden cihazı direkt şarj edebiliyorsunuz. Bunu daha önce farklı makinelerde gördük elbette Selman diyebilirsiniz ama şarj ederken videoda çekebiliyorsunuz. Fotoğraf da çekebilirsiniz elbette. Bu çok güzel bir avantaj olmuş. Normalde pek çok makinede bu özellik olmaz. Yeni nesil makinelerde gelmeye başladı ama hele ki böyle ufak makinelerde ben pek gördüğümü hatırlamıyorum açıkçası. Video çekerken şarj edebiliyorsunuz. Şarj demişken cihazın pil performansından da bahsetmek lazım. Alt tarafta kapağımız var. Bu kapağı açıyoruz. Buradan pile ve hafıza kartına ulaşabiliyoruz. Hafıza kartlarınızı buradan tam boy SD kartları takabilirsiniz. 1240 mAh'lik bir pil, NPBX1 isminde bir pil. Bu sanıyorum ki Sony'nin Action Cam'lerinde de kullandığı bir pil. Bu pille Sony ZV-1 4K 25 kare videoyu kesintisiz olarak 1 saat kaydedebildi. En azından benim testimde böyle bir performans sundu. Hafıza kartı dolacaktı neredeyse ama pili bitmedi. Daha önce inceleyenler insanlardan da gördüm, 40 dakika 30 dakika civarlarında bittiğini söylediler. Çok hızlı bittiğini. Evet, kullanırken çok hızlı bittiğini hissediyorsunuz. Çünkü sürekli açıp kesintisiz video kaydı yapmıyorsunuz. Açıyorsunuz, iki fotoğraf çekiyorsunuz, kapatıyorsunuz. Kısa bir video çekiyorsunuz vesaire. Yani gündelik kullanırken o bir saati tam anlamıyla verimli kullanamazsınız. Bu gayet normal. 30 dakika civarlarına bile düşebilir yer yer. Kullanımınıza göre değişkenlik gösterecektir elbette ama 30 dakika yeterli mi derseniz kesinlikle yeterli değil. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Harici bir pil satın almanız gerekiyor. Ben zaten daha önce yaptığım videolarda da sürekli tavsiye ediyorum. Kesinlikle yanınızda bir tane en azından bir yedek piliniz olsun. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Yani o önünüze inanılmaz bir olay çıkar, onu kaydetmek zorunda kalırsınız. O anda piliniz yoksa hoş olmaz, üzücü olur. Telefonla çekersiniz, tatmin etmez vesaire. Kesinlikle yedek piliniz olsun yanınızda. Yedek piliniz olmazsa, ki ben bu ürünü Sony'den incelemek için aldım. Bana yedek pil vermediler. Nasıl çözdüm? Mesela gün içinde bir saatten fazla çekim yapmam gerekti. O zaman yan tarafta USB girişinden, bu multi girişinden powerbank'e takarak hem video çektim hem cihazı şarj ettim. Zaten çok da uzun sürmüyor şarj olması. Multi girişinin altında da HDMI yuvası var. Buradan harici monitörlere cihazı takabilirsiniz. Bu arada ürünün çok fazla aksesuarı da var. Sony sitesine girdiğinizde çeşit çeşit aksesuarlarla karşılaşacaksınız. Harici yaka mikrofonları, shotgun mikrofonlar, çeşitli tripod adaptörler vesaire. Ama bu ürünle en çok bağdaştırılan ürün şu. Hem tripod hem monopod, bir selfie çubuğu ve kontrolcü olarak kullanabildiğiniz, bunun model numarasını bilmiyorum ama çok bilmeye de gerek yok zaten. Şöyle güzel bir aksesuar var. Bunu alttaki tripod yuvasına hızlı şekilde takarak ZV-1 ile Bluetooth'la eşleştirerek kullanabiliyorsunuz. Bluetooth'lu olması güzel olmuş açıkçası. Çünkü böyle bir cihazı kabloyla bağlamak zahmetli olacaktı ve hani bu multi girişine vesaire zarar verebilirdiniz. Şöyle yan yatırıp bir yere koymak istediğinizde vesaire. Malum sokakta vlog çekeceğiz. O yüzden sağlam bir makine bize lazım. Burada da Sony güzel bir iş çıkartmış. Bu aparatın üzerindeki tuşlardan biraz bahsedeyim. Fotoğraf çekme tuşu, video kayıt tuşu, zoom in zoom out yani telewide tuşu. Bir tane C1 kişiselleştirilebilir tuşumuz var. Tıpkı şu üst taraftaki gibi. Bakın bu şekilde zoom in, zoom out yapabiliyorsunuz. Kayda girdim yanlışlıkla. Üzerinde de bir tane ışık var bu arada. Buradan kayıtta olup olmadığını görebiliyorsunuz. Bunun üzerinde tuş var demişken şöyle bir kayda gireyim. Bakın makinenin üzerinde de tuş var. Bu ZV-1 ile alakalı sevdiğim en önemli özelliklerden bir tanesi oldu. Çünkü pek çok makinede böyle bir ışık yok maalesef. Aslında üzerlerinde netlemek için ışık oluyor ama o ışığı niyeyse video kaydı esnasında açamıyorsunuz. Çoğunluk makinede böyle açabildiğiniz makineler var elbette ama bu makinede bu özellik çok hoşuma gitti. Buradan video kaydında olup olmadığınızı anlıyorsunuz. Gerçekten çok pratik. Ayrıca şu an makineyi kapattım mesela. Açma kapama butonunun üzerinde bir led var. Makinenin açık olup olmadığını veya şarjda olup olmadığını, şarj durumunu gösteren bir led. Fakat şu rüzgar önleyici olduğunda burada onu görmekte biraz zorlanıyorsunuz. O biraz iç kısımda kalmış. Çok dert değil. Hani onu başka yere koyabilirler miydi bilemiyorum. Fakat aklınızda olsun, öyle bir dezavantajı da var. Şu aparattan devam etmek istiyorum. Bu aparat şöyle tutarak vlog çekebileceğiniz gibi açısını ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı yukarı veya sağa sola şeklinde veya dikey videolar çekmek istiyorsunuz diyelim. Mesela makineyi açıp şu şekilde dikey videolar çekmek istiyorsunuz. Instagram'a buradan daha kaliteli bir video kalitesiyle videolar veya fotoğraflar göndermek istiyorsunuz. O zaman da dikey video çektiğinizde makine sizin dikey çektiğinizi anlayıp dikey olarak kaydediyor. Böylece bilgisayarınızdan açıp kontrol etmek istediğinizde veya telefonunuzdan bakmak istediğinizde görüntüyü yatay olarak görmüyorsunuz. Bu daha önce bilmiyorum var mıdır bir makinede ama benim çok hoşuma giden bir detay.
Pek fazla da Sony deneyimim yok açıkçası. Hani önceki Sony modellerinde vardır belki. O yüzden bu makinede sevdiğim özelliklerden bir tanesi de bu oldu. Ayrıca dedik ya ZV-1 ile çektiğiniz video veya fotoğrafları telefonunuza hızlı şekilde atabilirsiniz diye. Bununla ilgili Sony'nin güzel bir uygulaması var. Bu uygulama konusunda pek çok marka iyi aslında ama bazı markalar iyi iş beceremiyorlar. Fotoğrafları veya videoları atmak çok zahmetli oluyor ancak Sony'de öyle bir durum yok. Beni kesinlikle üzmedi. Hızlı şekilde fotoğrafları atabiliyorsunuz. Bu güzel bir avantaj. Videoları da hızlı atabiliyorsunuz ama daha da gelişmesi lazım mı? Mesela yeni nesil çok özellikli bir cihazdan bahsediyoruz. Eleştirdiği bu ama önümüzdeki modellerde gelmesini isteyeceğim özelliklerden bir tanesi de çok daha hızlı veri transferi. Yani Wi-Fi 6 olmasa da Wi-Fi 5 teknolojisiyle falan hızlı şekilde fotoğrafları, özellikle de videoları telefonumuza gönderebilirsek çok güzel olur. Ama bu cihazda da yeterli bir deneyim sunuyor. Zaten videoları genelde pek çoğumuz hafıza kartını söküp telefonumuza adaptörle veya bilgisayarımıza adaptörle aktarıyoruz. En mantıklısı bu ama kablosuz aktarma seçenekleri de gelişirse çok daha iyi olur. Ürünün özellikleri çok olunca oradan oraya atladım gibi oldu biraz ama şu aparatı da bitirmek istiyorum. Aparatı aynı zamanda böyle tripod olarak da kullanabiliyorsunuz. Makineyi açılandırmak mümkün bu şekilde. Peki bu aparatı alalım mı? Biraz fiyatı yüksek açıkçası. Bunu alalım mı, değer mi diye sorabilirsiniz. Benim kişisel görüşüm pek gerek olmadığı yönünde. Niye dersiniz? Şimdi Sony çok güzel ufacık bir makine yapmış. Bunu cebinize koyup taşıyabiliyorsunuz. Makine kadar büyük bir aparatı taşımak ister misiniz? Bu bir soru işareti. Şunu da eklemek istiyorum. Videoları çekerken kesinlikle monopod veya tripod kullanmanızı öneririm. Çünkü makineyi bu şekilde tutmak daha fazla sarsılmasına sebep oluyor. Alttan tutarsanız çok daha iyi olur. İsterseniz bütçeniz varsa bunu alabilirsiniz. Ama bütçeniz yoksa zorlamaya gerek yok. Daha uygun fiyatlı bir tripodla da, mini tripodla da işinizi görebilirsiniz. Ama Sony'nin böyle bir alternatif sunması gerçekten güzel olmuş. Ben tercih eder miyim? Dediğim gibi ben bunu tercih etmezdim. Boyutlarından kaynaklı. Bu gün içerisinde çok daha mantıklı olacaktır. Altına ufak bir tripod ekleyerek çok güzel çekimler yapabilirsiniz. ZV-1'in tripod yuvasından da bahsetmek istiyorum. Çünkü ürünle ilgili söyleyeceğim birkaç eleştiriden bir tanesi de bu tripod vidası. Alt tarafta tam batarya kapağının, SD kart kapağının dibinde. Dolayısıyla buraya bir tripod taktığınızda, mesela kendi uyumlu tripodunu taktığımızda hafıza kartınıza ulaşamıyorsunuz, bataryaya ulaşamıyorsunuz. Bu ürünle ilgili söyleyeceğim ciddi bir eleştiri. Ama rakiplerinde de böyle aslında. Yani adamları da pek suçlamak istemiyorum. Çünkü bunu buradan alıp farklı yerlere koymaları çok zor. Nereye koyabilirler? Diğer tarafa koyabilirler. Ama diğer tarafta şurada görüyorum ki hoparlör var. Onun altında sensöre denk geliyor. Orada bir sürü zaten karmaşık yapı var. Tripod vidasının yerini değiştirmek pek mümkün değil. Anlıyorum ama Sony burada Yılların deneyimini konuşturup güzel bir tasarıma gidebilir diye tahmin ediyorum en azından. Diğer yeni nesil modellerde görürsek çok daha güzel olur. Sony ZV-1 ile ilgili deneyimlerimi bu videoda sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu 10 dakika civarlarında tamamlarım diye ümit ediyordum ama sanıyorum 20 dakikaları bulduk. Hatta 30'a doğru gidiyoruz. Bilmiyorum nasıl toparlayacağım artık editte. Fakat halen daha bahsetmeyi unuttuğum, bahsedemediğim özellikleri var. Mesela arka tarafındaki tuşlardan pek fazla bahsedemedim. Ortada bir tane tekerlek var. Hızlıca geçeyim oraları. Ayrıca farklı mod özellikleri var. Kişiselleştirebileceğiniz veya farklı böyle efektler elde edebileceğiniz modlar var. Yani cihazı kurcaladıkça aa böyle bir şey daha mı varmış diyebilirsiniz. Gerçekten dolu dolu bir ürün olmuş. Fiyatını da düşündüğümüzde bu fiyatlar alınır mı? Bence alınır. Pek fazla eksiği yok. Eksini geçtim, zaten rakibi yok. Ya Canon'da G7X Mark III var ama netlik performansı vesaireyle zaten deyim yerindeyse ölü doğmuş bebek. O yüzden ZV-1'i rakipsiz görebiliriz bu segmentte. Peki ufak bir kamera mı alalım? ZV-1 gibi bir şey mi alalım? Yoksa gidelim büyük bir DSLR veya aynasız makine mi alalım derseniz de o zaman kesinlikle vlog için en azından böyle bir makineyi tavsiye ederim. Çünkü her zaman yanınızda taşıyabileceğiniz bir makine. Şimdi herkes bir gaza geliyor, daha iyi görüntüler elde edeceğim ben deyip aynasız makineler alıyor, üzerine kocaman lensler alıyor. Fakat o makine 1-2 gün sonra çantasına koyulup rafa kapatılıyor. Çünkü hiç kimse de o makineyi yanında sürekli taşıyabilecek güç yok. Gücünü de geçtim, onu yanınızda taşımak bir marifet, bir zahmet, bir risk yer yer. Halbuki yanınızda böyle ufacık bir makineyi cebinize atıp her türlü tehlikeye karşı koruyabilirsiniz. Başına bir şey gelmesi çok daha düşük ihtimal. O yüzden ZV-1 gibi küçük makineleri ben seviyorum. İşlerinizi kolaylaştırmak, hızlı hale getirmek için birebirler. Bunun altına benim mesela bu makine benim olsa altına ufak bir gimbal daha takıp profesyonel çekimlerimi bile gerçekleştirebilirim ki yaptım da aslında. Yani bununla yaptığım profesyonel para kazandığım işler de oldu. Onu da söyleyeyim. Yapılır mı? Kesinlikle yapılır. Her makineyle yapılır. ZV-1 ile de yapılıyor. Eğer ürünle ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de merak ediyorum elbette. Kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da sorularınızı yazabilir, fotoğrafları beğenebilir, videolarıma göz atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.